Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber böyle bir poşeti açacağız. Abla? Ne? <laughs> Tamam tamam. Arkadaşlar biraz e, bakın şu havaya. Ha biraz e, böyle görüntüsü bozuk. Buradan biz ışıkları açalım dedik şöyle. Telefonda ışık var biliyorsunuzdur. Neyse. Evet arkadaşlar böyle. Çok güzel. Biz bunu açacağız. <laughs> İçinde çok güzel şeyler var. Acaba ne var? Anam! Kımıl kımıl niyetli bu şimdi. Açmaya çalışıyorum. He. Tamam. Hmm, bu arada e, kanalımızın adını adına bir şey koyduk. Adı neydi? Ha, e, neydi? Pet Littlest Pet Shop'tayız. Böyle bir şey. Evet. Böyle bir ad koyduk. İstediğiniz zaman bizim kanallara koy girebilirsiniz ama ee, öyle bir grup kuramıyoruz. Sadece adını söyleyebiliyorum her yerde. Sadece videolarda adını söyleyeceğim artık. Benim hiç böyle bir grubum yoktu. Kurdum ve böyle bir grup yaptım. Neyse hadi Ayşe uzatmadan açalım. Tamam. Hadi. Bu arada şey nerede? Oy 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 pardon arkadaşlar. Ben nereden bileyim? Bakalım şunun içinde. Vallahi da bunun içindeyim. <laughs> Gel bakayım sen şuraya. Hadi açalım. Uhu. Bekletmeyin. Aynen. Oh. Anam. Hadi aç. Arkadaşlar bu, böyle bir şey çıktı. Şunu koyalım. Bir tane daha bakalım ne var. Oo, iki tane daha çıktı. Bunları şeyden aldık. Çengelköy'den. Bu beş tane. Bir tane daha var. İşte bu arkadaşlar. Bakayım. üç T L. üç T L. Bu tırtıklı kesiyor herhal. Evet. Gördünüz arkadaşlar. Tırtık var. Demek ki tırtık kesiyor. Bunu da arkadaşlar. Bunu annemin bir iş yerinden arkadaş vermişti. Yakın değiliz. <coughs> <coughs> Arkadaşlar burnum kaşındı. Ee, bunu, bunu komşu verdi. O komşu verdi. E, iş yerindeki komşu annemin. Neyse demişim herhal. Bilmiyorum ama neyse. Ee, bu zaten vardı. Ee, biz almadık. Hatta o bize yakın değil. Ee, zaten yakın olsak almış olurduk. Yeni gibi görünüyor. Çünkü ona iyi baktım. Böyle işte. Bu kiminmiş? Fatih. Fatih'in arkadaşlar. Ben biliyorum da size söyleyeyim dedim. Neyse arkadaşlar. Buradan bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hi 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 hi. Oy, yavaş düştüm. Ya.